Cumhurbaşkanı Erdoğan 5 Eylül 2012'de, yani tam böyle Suriye İç Savaşı'nın başladığı dönemler, böyle şaha kalktığı dönemler. O zaman başbakandı.
CHP yarın Şam'a gidecek yüz bulamayacak. Göreceksiniz. Ama inşallah biz en kısa zamanda Şam'a gidecek, oradaki kardeşlerimizle muhabbetle kucaklaşacağız. O gün de yakın. İnşallah Selahaddin Eyyubi'nin kabri başında Fatiha okuyacak, Emevi Camii'nde namazımızı da kılacağız. Bilal-i Habeşi'nin, İbn Arabi'nin türbesinde, Süleymaniye Külliyesi'nde, Hicaz Demiryolu İstasyonu'nda kardeşliğimiz için özgürce dualar edeceğiz.
Demişti ki MİT Başkanı İbrahim Kalın Şam'a geldi. Erdoğan'ın hayaliydi. Anladığım kadarıyla İbrahim Kalın'a nasip oldu. Yani bilmiyorum tabii, bir ülkenin MİT Başkanı'nın işgal altında olan bir ülkenin camiinde namaz kılması ne kadar doğru ben bilemedim açıkçası. Bana biraz <laughs> tuhaf geldi. Bu söylem de çok tuhaftı zaten. Erdoğan'ın bu 2012 yılında yaptığı bu söylem de o zaman da çok eleştirilmişti Erdoğan'ın bu söylemi. Ama yani buradan bir mesaj veriliyor tabii. Amaç mesaj vermek yani, hani hepiniz anlamışsınızdır zaten.